Evet arkadaşlar. Bugün arılara bakarken bir tane arım ben İstanbul'a balları sağdıktan sonra şey yapmış. Birkaç gün sonra yeni anası olan bir kovan ana kesmiş. Meme yapmış. Geldiğim 10 gündür yokum. Cenaze vardı, İstanbul'a gitmiştim. Şimdi geldiğimde memelerden analar çıkıyorlardı. Onlardan 3 tane ana buldum. Kovanda da bıraktım. 2 tane ana vardı. Benim şey yaptım. Bir tanesini ben kendi kovanlarımdan birine verdim. Burada 2 tane anayı da Zeki arkadaşıma getirdim. Bu çaylak ana bunlar. Biraz hareketleri zayıflama şey yaptı. Bir saat oldu buraya geleli. Arıları bölecek. Şimdi bunları verecek inşallah. Biraz susamış olabilirler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Çok fazla da belli olmuyor ama iki tane çaylak ana. Biri biraz daha iri. Bakalım bunları verecek şimdi. O kovan bölüyor.
Geçmesine bakayım. Şu şey neydi? Daha sarı boyalı anada, senin analardan bir tanesi orada. En şu şey var hani soldan üçüncüyü var ya. Şimdi böldüm işte ondan.
He, anladım. Bu biraz saldırdı ha.
Sen bir şey yok mu üstünde?
Yok, maske yok. Bal var galiba da fazla arı kalmamış gibi duruyor sanki.
Arı yok fazla bunda. Şöyle bunu bir kere böldüm ben zaten.
He.
Bunu ben şimdi aklıma hiç bölmedim gibi geldi, tamam mı?
E şimdi yetecek mi onun arısı?
Gerekirse bölmeyiz burada.
Ha, iki tane ana var, değerlendir de.
Nerede değerlendiririz?
Öbürü de 4-5 çerçeveden bahsettim. Öbüründen devşirme gibi yapsaydın. Bundan fazla yoksa bundan az al. Öbüründen de birkaç tane al. Öyle devşirme yapabilirsin.
Çerçevede arı yok gibi bir şey bunlarda. Anayı görmeye çalışıyorum ama.
Soktu be. Soktu ya. Geldi bir tane bana. Ben kaçar.
He?
Ben kaçar. Arılar şey yaptı.
Sen.
Deminki çok sakindi. Ben de dedim geleyim bari dedim. Biraz uzaktan bari çekeyim şöyle.